Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdete min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülk ve allamteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve alhikni bis salihin. Sadakallahul azim. Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Çok değerli kardeşlerim, sözlerime başlamadan önce yine hepinizin cuma gününüzü ve namazınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak hepimizi sağlıkla, sıhhatle, afiyetle nice nice cumalara ve bayramlara idrak etmeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi daha önceki derslerimizin devamını bugün inşallah yine işleyeceğiz. Bugün de Nahl suresinin 30 ve 32. ayetlerin mealini sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve bu çerçevede hem bu ayetlerin hem de birkaç hadis-i şeriflerin anlamını sizlere arz etmeye gayret edeceğim. Şimdi geçen hafta da söylemiştik. Cenab-ı Hak insanların karakterlerini, insanların özelliklerini en güzel bir şekilde Kur'an'da tasvir ettiğini ben ifade etmiştim. Gerçekten tabii ki insanı yaratan Allah olunca onun huyunu, onun bütün davranışlarını da en iyi bilen yine Cenab-ı Hak'tır. Dolayısıyla bugünkü 30. ayette Cenab-ı Hak insanları şöyle tasvir ediyor. وَقِيلَ لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا مَاذَا أَنْزَلَ رَبُّكُمْ. Cenab-ı Hak kendisine iman eden, kendisinden korkan, kendisinin emirlerini yerine getiren, yani kendisine karşı duyarlı olan insanlara diyecek ki Allah size neyi indirdi? Yani çünkü bu önemli. Rabbiniz size ne indirdi? Daha önce ben söylemiştim. Küfür içerisinde olanlar, şirk koşanlar diyorlardı ki Allah bize Geçmişlerin hikayelerini ihtiva eden bir kitap indirdi. Yani ona Esatirül Evvelin, öncekilerin hikayelerini ya da masallarını ihtiva eden bir kitap indirdi diyorlardı. Fakat şimdi Cenab-ı Hak onların karşısına bu defa iman edenlere, mümin edenlere soruyor, şimdi mümin olanlara soruyor. Diyor ki Allah size neyi indirdi, Rabbiniz size ne gönderdi? Onlar da şöyle cevap verecekler. Diyorlar ki مَاذَا اَنْزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا خَيْرًا. Onlar diyorlar ki Allah bize hayrı indirdi. Hidayet olan bir kitabı indirdi. Hakikati bize gösterdi. Sırat-ı müstakimi bize gösterdi diyor. Yani mümin olanlar bu itirafta ve bu tasdikte bulunacaklar diyor. Allah hayır indirdi şeklinde bir itirafta bulunacaklar. Daha devamında şunu söyleyecekler. Çünkü Cenab-ı Hak da ayette öyle devam ediyor. Bu hayatta olanlar için, yani lillezine ahsanu fi hâzihi dünya, bu dünyada olanlar için Cenab-ı Hak iyilik yapanlara güzel sonuçlar vaat ediyor. Güzel akıbetler vaat ediyor. Müjdeliyor daha doğrusu. Biz ne diyoruz mesela? Yani bir insanın sonu hayır olmalı. Bir toplumun sonu iyilikle sonuçlanmalı diye nasıl ki dualarımızın arasına burayı biz katıyorsak, işte mümin olanlar için de bu dünyada iyilik yapanlara güzel sonuçlar vardır. Madem ki bunlar bunu itiraf ediyor, Allah bize iyilik verdi, hayır verdi, sırat-ı müstakim verdi, bereket verdi diyenler için onların da gayet güzel bir sonuç olacağını Cenab-ı Hak burada ifade ediyor bize. Ve ayetin devamında daha da müjde devam ediyor. Diyor ki وَلَدَّارُ الْآخِرَةِ hayrun. Ahiret alemi daha hayırlıdır. Niye? Çünkü ahiret bir anlamda bir insanın dünyadaki sermayesini, meyvesini topladığı, bir anlamda ödüllendirileceği bir mekan, bir yer olacağı için ahiretin daha hayırlı olduğunu Cenab-ı Hak burada bize ifade ediyor. وَلَنِعَمَ الدَّارُ الْمُتَّقِينَ. Allah'a karşı gelmekten sakınanların yurdu ne güzeldir. Yani dünyadayken Allah'a karşı sakınanların yeri, yurdu ne güzeldir. Şimdi hemen 31 ve 32. ayette de mealen söyleyeyim. Ondan sonra tekrar bunların açıklamasına geleyim ben. Şöyle diyor Cenab-ı Hak. Cennatu adnin yedhulunaha tecri min tahtihel enhar.
Allah ahiret yurdunun güzelliğini müjdeliyor ya, açıklıyor ya kullarına. Niye onlara öyle söylüyor? Diyor ki çünkü onların girecekleri yer, yani cennet olarak Cenab-ı Hakk'ın müjdelediği yer, zemininden ırmaklar akan bir yer diyor. Şimdi dünyada bile insanın fıtratı, yaratılışı, yeşilliğe karşı, suya karşı, temiz havaya karşı bir şeyi var değil mi? Bir temayülü var. Hatta insanlar bunun için de yer arıyorlar. Yani hayatını daha sağlıklı geçirmek için böylesine suyun bol olduğu, yeşilliğin bol olduğu, temiz havanın, oksijenin bol olduğu yerler hep arar. Niye? Çünkü insanın fıtratı bunu arzu eder. Dolayısıyla Cenab-ı Hak diyor ki zemininden ırmaklar akan adın cennetlerini Allah onlara ihsan eder. Adın aslında yerleşme, ikamet yeri demektir. Yani bir anlamda onların yerleşeceği, ikamet edecekleri yerleri Allahu Teala onlar için hazırlamış. Onları ödüllendiriyor diyor. Hani geçenki ayetlerde tabii ki önce inanmayanlar için bir anlamda azap şeyleri vardı ama bugün de hep böyle müjdeli, müminler için de gayet güzel şeylerden söz ediliyor. Orada diledikleri her şeye sahip olacaklar. Şimdi insanların fıtratı, yaratılışı, beklentiler öyle değil mi? Yani bir yere gideceğiniz zaman ihtiyacınız da hemen sizi efendim şey yapar orada, frenler. Yani filan yerde şu var mı, bu var mı? İnsanın ihtiyaç duyabileceği ister bedeni, ister işte diğer ihtiyaçlarla ilgili mutlaka çok şey aklımıza gelir. Fakat orada insanların arzu ettiği her şeyin var olduğunu Cenab-ı Hak haber veriyor. Kur'an-ı Kerim'in müjdesiyle diyor ki onlar istedikleri her şeye sahip olacaklar. Takva sahiplerini Allah böyle ödüllendirir diyor. Allah takva sahiplerini bu şekilde mükafatlandırır. Şimdi bu takva sahipleri kimlerdir? Oraya tekrar döneceğim ama bir sonraki ayette de sizinle paylaşayım. Ondan sonra tekrar başa döneceğim. Şimdi bakın diyor ki اَلَّذ۪ينَ تَتَوَفَّاهُمُ الْمَلَائِكَةُ طَيِّب۪ينَ يَقُولُونَ selam. Onlar meleklerin selam size yaptıklarınıza karşılık girin cennete diyecekler diyor. Şimdi düşünün ki müminler öylesine bir müjde, öylesine bir mükafat, öyle bir ödüllendirme ile artık karşı karşıya gelmişler. Melekler onların ruhlarını alırken dünyadan ahirete onları tevdi ederlerken selam size diyor. Yani onları müjdeliyor, onlara haber veriyor, onları tebrik ediyorlar bir anlamda ve ne diyor? Girin o dünyada yaptığınız iyiliklere karşılık cennete girin diyerek mutluluk içinde ruhlarını teslim alacağı kimselerdir diyor. Yani gerçek müminler bu şekilde Allah'a kendi ruhlarını da bir mutluluk içerisinde, bir huzur içerisinde teslim edecek kimseler olarak Cenab-ı Hak bunları ifade ediyor. Şimdi değerli kardeşlerim, Burayla irtibatlı olduğu için hemen Ali İmran suresinden bir ayet daha ifade edeyim. Şimdi tekrar ifade edeyim ki çünkü bunu biraz da dünyevi hayatımızla da bizim karşılaştırmamız lazım. Şimdi siz bir dostunuzu çok sevdiğiniz bir yere, bildiğiniz bir adrese, bildiğiniz bir şehre, bildiğiniz bir işte ikamet yerine gönderdiğiniz zaman oranın özelliklerini sayarsınız, dersiniz ki filan yere de uğramayı ihmal etmeyiniz. Mutlaka orayı da görünüz diye siz tembih edersiniz. Aslında Cenab-ı Hak bu ayet-i kerime ile de bu Nahl suresindeki ilahi mesajı biraz daha açıyor. Diyor ki Ya eyyühellezine amenuttakullaha. Ey Allah'a karşı duyarlı olan, Allah'a karşı sakınan, Allah'ın emirlerini yerine getirme sorumlu taşıyan müminler, insanlar diyor. Hakka tukatihi. Yani Allah'tan gerçek anlamda diyor çekininiz ya ve la temutunne illa ve entum müslimun. Siz içinde bulunduğunuz bu geçici dünyada bedava ayrılmayınız. Boş yere ayrılmayınız ya illa Allah'a teslim olmuş olarak ve entum müslimun, yani Müslüman olarak ancak ayrılınız. Yani dünyaya geldiniz, dünyaya bir manzara kabul ediniz, bir ikamet yeri kabul ediniz, bir geçim yeri kabul ediniz. Siz bu dünyada o kadar kaldınız, kaldınız ama fakat bu dünya bedavadan böyle terk edip de gitmeyiniz ya Müslüman olarak. Böyle bir şerefle, böyle bir mertebeyle, böyle bir güzellikle dünyadan ayrılın diyor Cenab-ı Hak. Yani böylece Allahu Teala bize bu müjdeyi de bu şekilde veriyor. Şimdi değerli kardeşlerim, tekrar dönelim. Bu üç ayetin bize verdiği yani ana başlık aslında takvadır. Biz zaman zaman takvayı sık sık kullanırız. Ama acaba hangi anlama geliyor bu takvayı bizim hayatımızda, günlük hayatımızda, mesaimizde biz bundan ne kadar istifade ediyoruz? Şimdi bunu birkaç cümleyle, birkaç hadisle de sizlere ifade edeyim. Şimdi değerli kardeşlerim, aslında takva bir anlamda, takva dinin ruhudur. Yani her şeyin bir böyle manevi gücü, manevi desteği olur ya, aslında dinin hayata yansıyan şekli bir anlamda takvadır. Yani dinin ruhudur diyor. Takva insanı inandığını güzelleştiren, dinini zenginleştiren bir duygu olarak ifade ediliyor. O bakımdan Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'in Hucurat suresinde de şöyle buyuruyorlar. İnne akramakum indallahi etkakum.
Allah nezdinde en şerefli olanlarınız, en yüce olanlarınız, en değerli olanlarınız takva yönünden üstün olanlarınızdır diyor. Peki bu takvayı biraz daha sizinle birkaç kelimeyi cümleyle açmam lazım. Çünkü biz burada özellikle bunu bir daha şey yapmamız lazım. Aslında insanın değeri, makamı, mevkii, meslek, soy, mal ve benzeri şeyler dünyada bazen elimizde değil. Yani şöyle söyleyeyim ben. Yani bir insan kendi annesini babasını seçemez. Kendi soyunu seçemez. Niye? Çünkü Allah nasıl takdir ettiyse biz yani annelerimizin, babalarımızın, ecdadımızın sulbünden dünyaya geldik. Yani kalkıp da anne babamızı seçme, onlara kınama hakkına biz sahip değiliz. Ama şu imkana sahibiz biz. Dolayısıyla Allah bize takva ile kendi emirlerine karşı daha duyarlı, daha dikkatli olmamız hususunda özellikle Cenab-ı Hak bu kısmını bize bırakmış. O halde biz bu yönüyle kendi değerimizi, kendi faziletimizi, kendi dürüstlüğümüzü biz arttırabiliriz. Bu bizim elimizde. Allahu Teala bu iradeyi, bu imkanı özellikle bize verdiğini böylece ifade edeyim. Hatta bu konuda şöyle deniyor. Gerçek manada takva insanın ibadet ve güzel işler yaparak, bakınız, ibadet ve güzel işler yaparak Allah'ın azabından, yasaklarından korunmasıdır diyor. Bir başka tanımda da şöyle diyor. Takva insanın Allah'ın emirlerine karşı, emir ve yasaklarına karşı duyarlı olmasıdır. Yani sorumluluğunu idrak etmesidir. Yoksa takva dediğimiz yani sadece ya şöyle bir algı oluşmasın. Sarık bağlamak, cübbe giymek ya da benzeri bir kılık kıyafetle süslenmek insanın takvasını göstermez. Takva Allah'ın emir ve yasaklarına karşı duyarlı olmak. Esas takva budur yani. Onun için Cenab-ı Hak burada da özellikle bu hususu bize hatırlatıyor. Şimdi yeri gelmişken bu konuda da yani bir hadis-i şerifi de size hatırlatmam lazım. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Efendimiz yani takvanın insanı güzelleştirdiğini, insanın ahlakını düzelttiğini örnek olarak bize hatırlatmak için buyuruyorlar ki İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum.
Allah sizin şekillerinize bakmaz. Suretlerinize bakmaz. Renginize bakmaz. Irkınıza bakmaz. Hangi dilden konuştuğunuza da bakmaz Allah. Ya Cenab-ı Hak neye bakar? Ve emvaliküm, sizin mallarınıza da bakmaz. Yani mal yönünden çok mu zengin, az mı zengin, işte birikimi nedir vesaire. Allahu Teala sizin bu yönüyle ne suretlerinize, ne şekillerinize, ne de mallarınıza Allahu Teala bakmaz ya. Velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Fakat Allah sizin kalplerinize, gönüllerinize, kendisine nasıl ibadet ettiklerinize bakar ve e'malikum, bir de amellerinize bakar. Yani işlerinizi ne kadar doğru yapıyorsunuz, ne kadar yerinde yapıyorsunuz, doğruluğunuz, dürüstlüğünüz nedir? Allahu Teala bir anlamda insanı bu yönüyle ölçüyor. O halde değerli kardeşlerim, asıl takva az önce ifade edildiği üzere demek ki insanın kalbinde, gönlünde olan takvadır. Onun için Hazreti Peygamber aleyhisselam hayatında tabii ki sık sık dua ediyordu. Bu ümmeti içinde bir örnektir ama Allah'ın Resulü'nün en çok haz duyduğu ve sık sık tekrar ettiği bir dua var. İsterseniz madem ki bu ayetlerin ana konusu da takvadır, onu da bir iki cümleyle hemen size arz edeyim ben. Şöyle dua ediyordu. Allahümme inni es'elukel huda. Ya Rabbim, ben senden hep hidayet istiyorum. Doğru yolu istiyorum. Aslında peygamber zaten Allah'ın peygamberiydi. O zaten hidayet üzereydi ama fakat ümmetine örnek olsun diye bunu bize hatırlatıyor. Bu önemli. Es'elukel huda. Ben senden hidayeti istiyorum. Vettuka. Takvayı istiyorum. Yani az önce yaptığımız tanımı bir daha tekrarlamak gerekirse yeni gelen kardeşlerimiz için senin emirlerine karşı yasak ve emir ve yasaklarına karşı duyarlı olmayı arzu ediyorum. Vel afafa, iffeti istiyorum. Vel gına, gönül zenginliğini istiyorum diyor. Yani gönül zenginliği. Gönül zengin olunca aslında bütün vücutlar rahat ediyor. Ama gönülde hırs, kin ön plana çıkarsa o zaman bütün vücutlar rahatsız oluyor. Bunu da özellikle Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın dualarına kattığını böylece ifade etmiş olayım değerli kardeşlerim. Şimdi takva burada bitmiyor. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz aslında az önce size ifade ettiğim gibi bir anlamda ahlak insanı ne kadar güzelleştiriyorsa, güzel ahlak insanı ne kadar güzelleştiriyorsa, takva da insanı o ölçüde olgunlaştırıyor. Olgunlaştırıyor, derinleştiriyor ve bir anlamda hem dünyevi işlerinde hem de Allah'a karşı olan sorumluluğunu da zirveye çıkarıyor. Bu konuda İnsanlar bazen aslında kendi nefsini, kendi çevresini, olup bitenleri şöyle bir dinlemeli. Az önce dedim ki yani dünya ile ahiret birbiriyle ilişkilidir. Genelde Kur'an'ın temasına bakınız, hadislerin temasına bakınız. Yani bir anlamda Allahu Teala dünya ile ahireti bir sayfanın iki yüzü olarak bize hatırlatıyor. Birinci yüzü dünya, ya biz bu yüzü nasıl değerlendirirsek bir sonraki yüzü de ahiret, ahireti de o şekilde karşılamış olacağız ya da görmüş olacağız. Ama şu var ki dünya geçici kısa bir süredir ama ahiret ebedidir. Fakat bu dünyanın değersiz olduğu anlamına gelmez. Bilakis o ebedi olan hayatımızı bu kısa olan dünyada kazanacağımızı da bize hatırlatıyor. Yani Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şerifler aslında bu mesajı bize sık sık veriyor. Yani ahiret için dünyanın terki de caiz değil, dünyanın efendim meşakkati için ahireti ihmal etmek de doğru değil. Bunu özellikle paylaşmamız lazım ve birbirlerimize hatırlatmamız lazım. Şimdi bu anlamda ahiretle dünyanın birbirine yakınlığını bir anlamda hatırlatmak için aleyhissalatü vesselam Efendimiz bir hadislerinde şöyle buyuruyorlar. Men kâne yu'min billahi vel yevmil ahir. Kim ki Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsa, kim ki Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, fel yukrim deyfahu. Misafirine ikram etsin. Aslında misafir dediğiniz yani insanlara karşı saygılı olsun. Herkese karşı güler yüzlü olsun, onlara saygılı olsun. Daha fela yu'zi carahu. Ne olur komşusuna, arkadaşına da eziyet vermesin. Onları rahatsız etmesin. Bu çok önemli. Komşusuna ve arkadaşına da eziyet etmesin. Ya üçüncüsü de fel yakul hayran. Mümkün olduğu kadar hayrı ön planda tutsun. Hayrı öncelesin. Konuşurken, iş yaparken, davranışlarda hayrı öncelesin. Eğer hayrı başaramıyorsa, yani hayır işlemiyorsa, avliya sunut, o zaman suskunluğu, yani sükuneti tercih etsin, bu da bir kar diyor. Bunu bir avantaj olarak bize hatırlatıyor. Onun için değerli kardeşlerim, o halde bugün Nahl suresinin 30 ve 32. ayetlerinde Cenab-ı Hak bu şekilde bize bir anlamda takvayı, Allah'ın emirlerine karşı daha duyarlı olmayı, dünyevi hayatımızı iyi değerlendirmeyi, çevredeki insanlarla iyi geçinmeyi Cenab-ı Hak bize bu şekilde hatırlatıyor. Sözlerimi burada tamamlarken bir konu da sizinle paylaşmak istiyorum. Değerli kardeşlerim, Allah'a hamdolsun bu camimiz son 2-3 aydır cuma namazlarımızda dahil burada bir araya geliyoruz. Hep söylüyoruz, bu camimizin bir mabet olarak çevreye örnek olması lazım. İçinin de çevresinin de gayet güzel olması lazım. Şu anda sizler de şahitsiniz. Çevrede fiziki anlamda gayet güzel bir düzenleme yapılıyor. Umarız ki baharın şu yeşilliğiyle beraber, güzelliğiyle beraber camimizin dışı tabiatla, yeşillikle güzelleşecek. İçi de sizlerle güzelleşiyor. Bunda şüphemiz yok. Buna rağmen bazen yollarda geçerken şu caminin avlusunda, çevresinde sigara izmaritleri ve benzeri şeylere şahit oluyoruz. Ne olur? Burası bir üniversitedir. Esasen kampüsün tamamında 50 metrede bir çöp var hemen hemen. Sigara ya da diğer artıkları, sigara izmaritini, ben zaten sigara tasvip etmiyorum da ayrı bir konu da, ama hiç olmazsa izmaritini ya da diğer çöpleri ne olur? Mutlaka bu çöplere atalım, yere atmayalım. Caminin etrafında bunu görmek ruhen bizi rahatsız ediyor. Hatta bir gün Peygamberimiz Aleyhisselam sahabeyle caminin önünde sohbet ederken göze hoş gelmeyen bir davranışı gördü, nesneyi gördü. Sahabeye talimat verdi. Burayı temizlen, öyle içeri girin denildi. Dolayısıyla biz buna dikkat edeceğiz. Camimiz bu anlamda çevresiyle beraber bir bütünlük arz edecek. Bir diğer husus sık sık söyleniyor ama ben bir daha hatırlatmak istiyorum. Tabii hala bu bulaşıcı hastalık tekrar kıpırdamaya başladı, hareketlenmeye başlandı. Camiye bu anlamda geldiğimizde bütün hassasiyetleri, hepiniz artık televizyonlara dinleye dinleye bir hekim olduk neredeyse. Yani hekim kadar tecrübe sahibi olduk. Bu hassasiyetimize dikkat edeceğiz. Bizim yüzümüzden birine bir zarar gelmesin. Eğer üzerimizde böyle bir rahatsızlık varsa dışarıda kalalım, hiç gelmeyelim camiye. Geldiğimiz zaman da üstümüzle, başımızla, maskemizle, sosyal mesafeyle, her şeyle birbirlerimize yardımcı olalım, örnek olalım. Birbirlerimizi ikaz etme durumunda, en azından başkasını rahatsız etme durumunda kalmayalım. Bunları sık sık tekrar etmeyeceğiz ama 2-3 cumada bir söyleme ihtiyacı hasıl olduğu için kusura bakmayınız. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti hepinizin ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah milletimizi, memleketimizi ve bütün insanlığı her türlü kazalardan, belalardan, felaketlerden muhafaza ve emin eylesin. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.